Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da gizli yerler videosu çekiyoruz. Ha, yanımda Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk.
Hadi gel.
Ne yapıyorsun Yusuf?
İyiyim. Gel,
Arkadaşlar ben şu gizli yerleri fazla bilmiyorum. Ee, video Yusuf'un olduğu için arkadaşlar e, gizli yerleri genelde hep o gösterecek. Ben ona yardımcı olmaya çalışacağım.
gel e, en baştan. Şimdi en baştan başlayalım. Gel, Eren burayı biliyor. Değil mi Eren? Pek gizli yer değil ama bence gizemli bir yer değil mi?
Efendim? Evet, pek gizli yer değil ama yine de.
Hadi geç sen. Bakın arkadaşlar, bunun içine girebiliyoruz değil mi Eren? Bakın.
Efendim dur.
Şunun içine girebiliyoruz.
Yusuf neredesin? Anam burada mısın?
Bakın girebiliyoruz arkadaşlar. Yukarıdan da girmemize gerek yok.
Yani saklambaç, yani Brookhaven'da saklambaç falan oynayacaksınız. Yani burası güzel yerlerden birisi mesela.
Evet, bir yer, bankada bir yer daha göstereceğiz. İki yer göstereceğim hatta. Eren hadi bankaya gidiyoruz.
Tamam, bir dakika. Bak.
Gel, aslında buraya gidiyoruz. Beni takip et. Temizlikçiye.
Geliyorum.
Temizlikçiye. Arkadaşlar hepiniz burayı biliyordur. Bence. Biliyor mudur Eren?
Ben bilmiyordur.
Sen bilmiyor musun?
Dur bir bakayım şimdi.
Bak çok güzel bir yer.
Ay dur.
Eren buradan geçince mucize göreceksin.
Anam ne kadar da bir mucize.
<laughs> Hadi gel.
Çok heyecanlandım.
Arkadaşlar burayı hepiniz biliyorsundur.
Dur bir dakika, dur dur dur.
Sen orayı patlat da gel.
Bir dakika, bomba arıyorum bir dakika.
Arkadaşlar bir de e, şu var. Şuradan tıklayınca açılıyor zaten kapağı. Eren sana troll yapacağım. Arkadaşlar şuraya da giriliyor.
Neyse tamam, patlatmıyorum.
Eren neredeyim ben, düşün bakalım. Binanın içindeyim.
Binanın içinde miyim?
Dur açtım ya.
Oğlum.
Gel gel, neredesin?
Yani arkadaşlar bu bankaya gireceksiniz. Yani kredi kartınız olmadan da girebilirsiniz.
Eren neredesin?
Ben o giz, tanıttığın gizli yer var ya, oradayım.
Hmm, gel aş oradan çık. Havala gel beni takip et.
Buradayım ben.
A- arkadaşlar üç yer göstereceğim. İkinci yerimiz burası. Eren.
Aman ne kadar da gizliymiş. Aa harbi gizliymiş. He tamam, ben burayı biliyorum.
<gasps> Dur.
Tamam tamam.
Eren bir tane se- e, alışveriş sepeti alır mısın?
Tamam. Hemen alıyorum. Burada bunları biliyorum ben.
Ben de kü- bir küçüleyim.
Aldım. Sen en küçük boya gel. Şimdi arkadaşlar.
Ben biliyorum.
Şimdi arkadaşlar e, yorumlara yazın. Ben Yusuf küçüldü. Ben Yusuf'u sepete oturtturdum. Şimdi duvarın arkasına götüreceğim. İnanan var mı?
Yok diyecekler kesin. Han kanalda
Bir dakika Yusuf, biraz biraz daha ileri oturman lazım.
zaten en ilerideyim.
En ileride misin?
Ne bak.
Ha dur, oluyordu dur. Dur en arkadasın dur.
Tamam dur.
Bin şuna.
Dur bineceğim. Bir dursana yerinde. Tamam bindim.
Otur şuna ha. Oluyordu bir ara dur. Dur anam. Tamam in.
Ha, evet.
İn.
Arkadaşlar başardım. Gördüğünüz gibi. Oo, bir yer, bir gizli yer daha buldum.
Hadi Yusuf bin, seni geri çekeyim. Bindin mi?
Arkadaşlar çok gizli bir yer daha buldum. Gizli yerin içinde gizli yer buldum fakat.
Bu nedir yok. Arkadaş ben de merak ettim.
Dur bekle seni çekeyim.
Yok beni çekme, tamam çekersin.
Dur e, küçül sen.
Yok. Ee, tamam küçülüyorum. Bir dakika.
Ben de büyüyeyim bir.
Tamam en küçük boya kadar geldim.
Ben de sen.
Neredesin Yusuf amca? Bindim. Çek beni. Hadi. Hadi tabanlara kuvvet. Tabana kuvvet. Yok olmadı.
Evet neden indin?
Dur.
Ha, hani bakayım hele.
Bindim.
İndin mi? Tamamdır.
Çeksene beni. Neyse yok çekilmiyor tamam. Ben seni çekeyim dur.
Hmm, dur çekme daha. Arkadaşlar görüyor musunuz ya?
Arkadaşlar ben göremiyorum. Şeyden Yusuf'un videosundan izlerim. Hadi bin.
Dur bekle. Göster ee, tekrar göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yerin dibinde gizli yer bulduk ya. İnananlar var mı ya?
Binsene şuna. Burada Brookhaven'da saat sekiz.
Dur dur. Evet sekiz yirmi dokuz.
Günlerden çarşamba. Yani bir akşam üstü işte. Bindin mi? Yok bilmiyorsun ki.
Dur bekle büyüyeyim de. Dur küçül seni çekmeyi deneyeyim. Dur dur sen de küçül.
Dur. Olmuyor olmuyor. Daha göstereceğimiz çok yer var.
Bir daha deneyeyim bir daha deneyeyim.
Çok yer var.
Tamam. Çek beni.
Bin. Bindin mi?
Bindim.
Selam.
Selamünaleyküm. Bir de şu yan tarafı göstersene arkadaşlar.
Yan taraf e, nereydi?
Şu sağ taraf.
Ş- şurası mı?
Evet.
Yani göstermeye gerek yok ama neyse yani orasıyla aynı.
Tamam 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 boş ver. Arkadaşlar pilim azaldı. Bekleyin iki dakika.
Çabuk tak Yusuf.
Hmm, takabilirim arkadaşlar. Durun. Nerede benim? Benim şarj aletim de orada.
Arkadaşlar Yusuf'a bebek bakıcılığı yapıyor.
Bakın, bakın size bir hile göstereceğim.
Beni
Bu arada e, konumuz e, gizli yerleri göstermek ama size bir hile göstereceğim. Yusuf sepetin içindeydi ya.
Hı hı.
Sepeti bıraktım. Bakın Yusuf ön, önüme ışınlanacak. Hazır mısınız? üç, iki, bir.
Evet biliyoruz. Herkes biliyor. Han, kanal Han kanalın videolarından izlemişsinizdir onu.
Oça! üç, iki, bir. Oça! Allah dur! Allah ya Yusuf sıkıştı. İnanamıyorum. Dur. Neyse.
Eren sen de içinde gibisin. Eren ben içinde kaldım.
Oça!
<laughs>
Oh! Seninle böyle oyun oynayacağım.
Eren. Hadi bay bay. Ben gider.
Hadi üçüncü gizli yerimizi gösterelim bir dakika. Ne yaptın?
<laughs>
Neredeyim ben? Aç kapıyı.
Yeşil, yeşil tuşa tıkla.
Heh, tamam.
Uçağa bineceğiz Eren.
Neredesin?
Gel uçağa bineceğiz.
Ben çıktım bankadan.
Eren uçağa bineceğiz. Uçağa inler. Gelsene, çıksana. Temizlikçiden çık. Gel beni takip et. Eren bu oyunu hiç bilmiyor arkadaşlar. <laughs>
Yo biliyorum.
Heh. O zaman bu gizli yerleri de bilmen lazımdı. Arkadaşlar size önce bir şey göstereyim.
Ben biliyorum biliyorum da unuttum.
Ee, durun ben şöyle bir alayım. Eren gir içine.
Girdim.
Büyü, büyüyeyim ben. Ya, hmm, şöyle büyüyeyim arkadaşlar. Ah, koltukta büyüyorum. Yaslan, E'ye tıkla. Klik de.
E'ye mi?
E'ye tıkla.
Ama ev, e, ev senin olduğun için E'ye tıklayamıyorum, olmuyor.
Dur ben seni... Hmm, dur. Heh tamam. Şimdi tıklayabilirsin bence.
Heh, şimdi oldu. Evet.
Şimdi bak ben daha güzel yapıyorum bence. Hadi görüşürüz.
Yo, ne alakası var? Hadi gel.
Eren ya Eren çıkma bir. Eren çıkma, gel şuraya otur bir.
Ama konumuzla alakası.
Gel ama sakın zıplama.
Ama ala konumuzla.
Hayır. Çok alakalı baksana. Sakın zıplama. Zıplayayım deyince dışarı atıyor seni. Nasıl?
Yusuf nerelere geldik da. <laughs>
<laughs>
Hayal evi. <laughs>
Hayalime gidiyorum.
Yusuf ne yaptın? Bir tuşa mı bastın?
Hayır, evi yok ettim.
Ha, ne ara yok ettim.
Eren sen bir zıplasana. Zıpla bir. Belki benim pencereden görecek misin? Hadi benim pencereden görmeye çalış.
Görüyorum.
Hani neredesin? Dur ben de seni göreyim.
Bak buradayım.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz.
Yalnız bayağı gizliymiş.
Dur ben de geliyorum. Aa, heh.
Gel bakalım.
Tamam şimdi gel airport'a gidiyoruz.
Hadi. Bugün bugünün son gizli yerini gösterelim.
Yok bence var da. Oo, kapının içinden geçtim.
Neyse bunun ikinci bölümünü yaparız Yusuf biz.
Hı hı. Kapının içinden geçtim daha demin. Bin arabaya. Bin uçağa. Bin. Arabaya diyorum. Uçağa bin. Üstüne gidince oluyor.
Heh.
Gel beni takip et. Küçül burada. sıfır beş yap.
sıfır beş.
Hı hı.
Tamam geliyorum.
Burada o sıfır beş değil, sıfır nokta beş.
sıfır nokta beş işte. Şimdi buraya hmm, Stegede.
Ne?
Stegede.
Stage ne?
Bak benim yaptığım.
Stage ne Yusuf, bana gösterir misin bana?
Ee, bak hani en, en altta sağda.
En alt sağda.
Hı hı.
Ha, hareketlerde mi?
Hı hı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Neredeyiz? Camın içindeyiz.
Bir dakika, nerede ya? Ben bulamadım. Yusuf gel bir yanıma.
Gel yanıma. Bak camın içine gidiyoruz. Arkaya doğru git. Bak e, mouse'u e, e, sona doğru git.
Oo, neredeyiz biz?
Evet arkadaşlar, nasıldı bu? E, e, Eren şu an benim
Arkadaşlar biz uçağın içinde değil, e, böyle bir tane kara kutunun içindeymişiz. Bak bak çek.
kara değil o kadar da. O kadar da kara değil bence.
Ya işte böyle bir tane kutunun içindeyiz.
Hadi şimdi e, şimdi videoyu bitirelim.
Yusuf
Gel.
gel. Pilot olarak bitirelim gel. Ay yok.
Gel ya, hadi gidelim, gel gel.
Allah.
İneceğiz. Hadi havada Eren e, şu Eren gel. Dur e, şu paraşüte tıkla, uç. Aa, ben uçuyorum. Zıplayarak tıkla. Arkadaş e, şurada Eren.
E tıklıyor.
Hayır, zıplayarak tıkla.
E, ha Allah gidiyorum Allah.
Eren Eren e, şu
Havuza düşeceğim. Aha.
direğin üstüne doğru git. Beni takip et, tamam mı? Dire Bak beni takip et sen.
Direkt. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ha, sokak direğini mi?
Hı?
Ha, o direktmiş. Geliyorum.
Aa, düştüm ben. Neyse sen sen de atla.
Hayır. Ya içinden geçiyoruz zaten.
Ben bir kere bug'ı yapmıştım, o bug'ı.
Neyse gel kaydıraktan kayarak bitirelim videoyu.
Hayır gel ya, düzgünce bitirem.
Gel videoyu başladığımız yerde bitirelim o zaman.
Uçuş zamanı. Arkadaşlar uçma bug'u da var ama biz onu beceremiyoruz.
Evet.
Oh, tam çıkmıştım. Hatta bir deneyelim.
Şöyle büyüyeyim. Büyükken daha kolay çıkıyor çünkü. Heh, çıktım ben.
Dur ben de geliyorum.
Büyü gel Yusuf, büyü gel.
Eğer bu videonun devamını çekmemizi istiyorsanız abone abone olun, bildirim zilini açın, bir de beğeni atın.
Bol bol like atın ve abone olun.
Allah rızası için. Bir de yorum atın ya.
Hadi, hadi görüşürüz.
Görü. Hadi bay bay. Hadi arkadaşlar görüşürüz.